Merhaba arkadaşlar, Auto Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Happy Wheels'ın Happy Happy Wheels'ın on beşinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Hmm, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu da Burak, Burak oyunda Burak abinin şeyiydi. Aa, yani anam lafıydı. Arkadaşlar bir dakika, videoyu durduracağım. Durdurdum. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir şu işte ev çocuk doğru demiştim ha. Gidelim. Uh! Arkadaşlar anam bu ne? Bu ok ama. Aa, sıçtı Cafer bez getir. Uh, arkadaşlar oynamıştık yani öncekinde. Bunda ok yememek şey yani mümkün değil. Pro win. Oh be, böyle kazanılır işte. Koçum. dokuz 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 Impossible. Impossible. Oo, bunu oynamıştık sanki. Yeah. Uf. Bize işte böyle kaçılınır oğlum. Matrix'i gördünüz mü arkadaşlar? Siz video tekrar izlersiniz. Uf. Kalbim. Kalbim nerede? Kalbim, kalbim uçmuş o derece. Görünmüyor. Yeah. İşte böyle kazanırlar Allah. İlk bir şöyle kendimizi gösterelim. Aman ne oldu lan? Ne oldu ama Matrix. Yeah. Kazandım hey. Kazanmadım. O yaşıyor muyum? Nasıl ya, kazanamadım mı? Ha şeyle şeyle beraber miydi? Abi, abi ne oldu? Şşş diye böyle tuttu falan bir şeyler oldu. Bakayım. Onam kazandık. Zaten önceden kazanmıştım. Bir daha oynamaya gerek yok. Bir tane daha var. Impossible var. Arkadaşlar şunu alacağım. Bunu ben çok sevdim. Bu karakteri. Gerçekten anam anam arkadaşlar öldük. <coughs> Arkadaşlar adamla buraya görünmez mayın koymuş bakın. Ha, gittik mesela şimdi. Yukarıda dilenci mi var? Ben bunu yaparım abi. Aa! <laughs> Zaten önceden kafam kopmuştu şurada. Şu tam tepede. Ya tutulmuyor. Yani geçilmiyor. Bir dakika ya. Hayır. Hayır.
Oo kafam. Kafam. Kabartayım. Şöyle yavaştan yavaştan. <gasps> Meter. Yani meter değil de milim. Ah, lan, lan adamlar oraya da koymuş herhalde. Bakayım. Adamlar oraya bile mayın koymuş şerefsizler. Aynen lan. Oraya koymuşlar, oynamıyorum. Nasıl geçeceksek oradan artık. Aa, nasıl geçeceğimizi biliyorum. Siz kim oluyorsunuz ama? Hı? Sıçtı Cafer. Bez getir. Ah böyle geçilir işte böyle. Öyle kalırsın. Jacksepticeye bizim yine sorumsuz babamız olacak. Just wait. Bekle diyor. Anam. Of, kötü girdik ama ya. <gasps> Çocuklar. Bu ne lan? Oo kalbim. Geçtik mi? Bu ne ya? Cinayet abi. Killer Falls. Herhalde bunların hepsini ben oynayan, tek oynayan benim. Anam. Ne oldu? Ne oldu? Takıldı. Anam anam. Hii! Anam tutamadım, gittik gittik gittik. Yardıracağım. Bu, ben bu bölümün amacını anlamadım ama. Ya tutulmuyor. Çocukları yanlış. Arkadaşlar bunlar en yeniler. O yüzden hiç kimse oynamamış. İlk oynayan benim. Ben açıyorum. Ay ay oy. Oha çocuk gitti lan. Çocuk gitti. Şöyle geçeceğim bunları. Ha işte böyle geçelim. Şşt. Hadi. Ha olmadı. Dur. <gasps> Fırlatıyormuş lan bu bizi. Anam! Gerizekalı ya. Karakter değiştirilebiliyor mu burada? Şu olacağım. Bununla hiç yemiyor. Lan. Of. Adamın yalnız bir dakika neresi kanıyor? Yuh. Ya. Orada değil de yani. Sizin zannettiğiniz yer değil arkadaşlar. Bu, bu arada lan bu ne? <gasps> Lan bunu nasıl geçeceğiz? Beyler bu balta. Of çocuğun beyni kafası boynu. Aa durdurduk şeyi. Böyle olmaz bu. Şunu ne olur.
Attık. Lan bir an kork. bir, iki, üç. Hayır. Tut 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 tut. Tut. Johnny Bravo. Küçükken ne izlerdim? Zaten şu anda küçüğüm. İzliyorum. Oh. Anam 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 anam. Ah. Atma. Yuh. Allahsız oklar. Tu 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 tu. Johnny anam anam. Oo. Oo. Bu ne? Hepsini ben açıyorum arkadaşlar. Hazırlığı açıyorum. Anam. Hayır. Atmayın. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dakika durdurdum. Evet arkadaşlar döndüm derken. Çocuğun da tam neresine girmiş. Meteor. Meteor biraz gider misin? Adam yalnız açmış öyle. Bugün part. Yeah. Aa ben bunu yaparım, ne var? <laughs> Oo yükseliyor. Anam yapamadım. Ama şimdi yapacağım. Aa, hayır olmadı. Of kötü çakıldı. O değildi. Anam. Ne? Böyle geçilir oğlum bu. Buradan geçilmez, adam ona öylesine yapmış bence. Ha şöyle geçilir. Bir dakika düzeleyim bir. Bu, zıplayabilir miyim ki? Yok zor. Ya bu. Ya şey bunu yapabilirim de.
Oh be. Ana! Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.